Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel boğalar için. Ay yükselen güneş burcu boğa olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin. Ben de size uğurlu enerjilerimi, bereketli enerjilerimi gönderiyorum. Evet, ben her zaman sözlerimin arkasındayım. Tek ricam desteğinizi bekliyorum. Hak edişi almanız için gerçekten her şey ücretsiz. Abone, beğeni, yorum yapmak ücretsiz. Güzel kardeşlerim, vakit saatinizi bekleyin. Aceleci olmayın. Ben de size buradan gerçekten uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Evet, şimdi niyet edelim güzel kardeşlerim, boğa kardeşlerim. Neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım neler çıkıyor. Bir müjdeli haber alacaksınız güzel boğalar. Beklediğiniz artık neyse ya da beklemediğiniz diyelim. Nazar almışsınız. Nazardan dolayı bazı şeyleriniz şey etmiş, hani olacak şeyler de birazcık gerilemiş durmuş. Bakın güzel bir haber alacaksınız. Bakın güzel bir müjdeler alacaksınız. Sanki böyle hani bir kayıp yaşamışsınız ya da yaşadınız ya da yaşayacaksınız ama ondan sonra güzel bir aydınlanma var güzel kardeşlerim. 71 artık size neyi ifade ediyorsa rakam olaraktan onunla ilgili bir şeyler var, gelişmeler var. Y harfi, S harfi, F harfi, A harfi isminde, soy isminde V harfi, bakın yine A harfi çıktı. Olan kardeşlerimle ilgili de daha böyle hızlandırılmış bir şekilde. Şurada sanki iki kişi böyle bir yarış halinde var. Bir konuda iki kişi sanki bir konuda yarış mı ediyorsunuz? Yani nasıl diyeyim, rakip bir ikiniz birbirine rakip misiniz? Her konuda yani bunu artık geçmek istiyorsunuz. Birbirinizi geçmek istiyorsunuz. Hem arkadaş gibisiniz hem böyle eş de olabilirsiniz. Her konu belli olmaz ama bazı konularda gizli bir rekabet görüyorum ben burada. Ve de şöyle bir yerlere mi gitmek istiyorsunuz? Bir yerlere sanki uçmak istiyorsunuz. Buralardan gitsem de orada daha huzurluyum, oraya kendimi atsam diyorsunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur güzel kardeşlerim. Yukarıda yine dediğim gibi F harfi, A harfi, L harfi çıktı. Onlarla ilgili 9 rakamı var. A harfi yine var. Böyle aydınlıklı, gerçekten etrafınız aydınlıklı. Biraz yoğunsunuz, kalabalıksınız, düşüncelerdesiniz. Birilerini çok özlüyorsunuz, birilerini çok düşünüyorsunuz. Böyle geçmiş günleri çok düşünüyorsunuz. Tartışmalarınız var.
Şu aralar böyle nasıl diyeyim zıtlandığınız, böyle hani zıt düştüğünüz birisi var, birileri var. Bayağı bir figür çıkmış, insan figürü çıkmış. Ağlıyorsunuz bazen oturup içinizde hani böyle göstermiyorsunuz ama bazı konularda kafanızı taktığınız kişiler hakkında ya da sizi üzen kişiler hakkında bir göstermiyorsunuz ama bir ya da kayıplardan dolayı mı böyle oturuyorsunuz, ağlıyorsunuz. Bazen tartışıyorsunuz, ruh haliniz çok değişik geldi, bir gülüyorsunuz ama dışarıya karşı her zaman güçlü olmaya çalışıyorsunuz. Güçlü imajınızı göstermeye çalışıyorsunuz. Şu aralar yemeniz gayet iyi. Biraz kilo mu alıyorsunuz? Hani bana kızmayın güzel kardeşlerim. Evet, yemeniz, iştahınız gayet çok çok iyi. Belki stresten, üzüntüden de bu şekilde olmuş olabilir. E, F, T harfleri isminde, soy isminde olanlar. Ben gördüğümü söylüyorum. Siz de bir kenara yazın. Bayağı harfler çıkmış. 3 rakamı çıkmış. Yoğun belki hani şu aralar aktiviteniz çok olabilir. 13 rakamı çıkmış. 373 de olabilir, 313 de olabilir. Hani dediğim gibi araba plaka numarası olabilir, kapı numarası olabilir ya da bir alacağınız bir miktar para olabilir. Böyle bir yerlere karşı bir fikir, düşünceleriniz var. Yapmak istediğiniz düşünceler hepsi yarım kalmış. Yani şunu yapayım, bunu yapayım, şöyle yapayım diye onlar böyle hep yarımda kalmış. Sonuna getirmemişsiniz. Siz aslında sabırlı insanlarsınız. Sabit şeydesiniz. 78 de size biraz hüzün veren bir rakam. Artık neyi temsil ediyorsa. 78 mi 28 mi? Ya 28 ya 78 değişiyor yani şeyden şeye. Dediğim gibi her türlü duyguyu yaşıyorsunuz. Ha, sıkıntınız var mı? Yok. Sadece nazar almaktasınız, dildesiniz. Onun da farkına varın. Çok konuşuluyorsunuz şu aralar. Hep böyle çoğu kişinin gündemindesiniz. Hep siz konuşuluyorsunuz. Evet, siz konuşuluyorsunuz. Hani diyeceksiniz ki yani başka kişi mi kalmadı? Evet, şu anda gündemde sizsiniz. Hem böyle nefret sevenleriniz de var, nefret edenleriniz de var, kızanlarınız da var. Değişiyor, gündeme göre değişiyor. Bakın arabayı hem araba şekli olduğu hem böyle bir konu hakkında yani gerçekten maddi konu bir konu hakkında gerçekten güçlenmişsiniz, güçleneceksiniz güzel kardeşlerim. Ve de bir yere karşı bir yola yolculuk baş. Zaten dediğim gibi orada hani yolculuk düşünüyorsunuz. Burada da böyle hazırlanıyorsunuz. Şimdiden bile gitmek istiyorsunuz. Yani o kadar diyelim güzellikler. Eee Yine aynı şekilde burada da böyle yine rekabet var, böyle şey var. Birileriyle, birisiyle ilgili böyle devamlı bir rekabetiniz var. O rekabetiniz burada da çıkmış güzellikler. Fincandakiyle tabaktakini birbirini destekliyor. Güzel kardeşlerim, haber alacaksınız. Daima şu aralar size çevre her yerden böyle devamlı haberler gelecek. Devamlı bitmek bilmeyen bir haber şeyi olacak. Belki hani yaptığınız işten dolayı olabilir. Bakın bu üçtür. Bakın boğa figürü çıkmış. Ben baktığımda genellikle bu baktığım burçların figürleri çıkıyor. Az önce koça baktım, koçun figürü çıktı. Hangi şeye baksam onun figürü çıkmış. Bakın onunla ilgili gerçekten güçleniyorsunuz. Boğa gücüne geliyorsunuz. Bakın boğa figürü çıktı. Aynı şekilde ne kadar yasta şeyler de olsa, yasta yaşasanız, başka şeyler de yaşasanız ama her zaman dimdik ayaktasınız. Her zaman dosta düşmana karşı her zaman böyle ayaktasınız. İç dünyanızda tamam duygularınız devamlı gelip gidiyor ama gerçekten dimdik ayaktasınız. Çocuktan bebek bekleyenle ilgili bir çocuk haberi gelecek. Bir çocukla ilgili bir haber var. Belki torun gelecek, evladınız gelecek, kardeşiniz gelecek. Öyle bir haber alacaksınız. Onunla ilgili bu haber yolda. Dediğim gibi haber üstüne haber gelecek. Bebek arabası çıkmış. Ve de bu da sizi gerçekten mutlu etmiş güzel kardeşlerim. Dediğim gibi her şeylerin en iyisi, en güzelleri gelsin. Müjdeli haberler alacaksınız zaten açtığımda söyledim. Evet, bazı şeyleri de, maddi şeyleri de bakın burada gizeminiz koruyor. Gizemli bir şekilde kapatıyorsunuz. Bazı konuları da iç dünyanızda ya da yatırımlarınızı da çok güvendiğiniz kişilerle paylaşıyorsunuz. İleriye dönük gayet mutlusunuz. İleriye doğru gayet güzel bakacaksınız. Sevdikleriniz her zaman sizin yanınızda güzel kardeşlerim. Güvendiğinizde böyle destek oldu, size destek veren de büyükleriniz de var, arkadaşlarınız da var, komşularınız da var. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur güzel kardeşlerim. Evrenden neler istiyorsanız en güzelleri, en iyileri sizlere gelsin güzel kardeşlerim. Siz güçlü insanlarsınız. Siz gayet istediğini alan kişilersiniz ve her istediğinizde size bir şekilde gelecek. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.